Evet, merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber hamurlarla oynayacağız. Renkli renkli hamur.
Evet.
Hadi birlikte.
Güldünya, renkleri sayar mısınız?
Evet, hadi birlikte sayalım.
Evet.
Beyaz yani white.
Beyaz. Var.
Sarı yani yellow.
Evet.
Yeşil yani green. Mavi yani blue. Kahverengi yani brown. Kırmızı yani red. Mor yani purple. Pembe yani pink. Sarı yani yellow.
O zaman Türkçe bir anlat kızım. Ondan sonra İngilizce ayrı anlat.
Tamam, olur. Beyaz, sarı, yeşil, mavi, kahverengi, kırmızı, mor, pembe, sarı. İngilizcesini anlatalım.
Evet.
Evet.
Bu white, yellow, green, blue, brown, red, purple, pink, yellow.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi ne yapacaksınız Güldünya ve Emin?
Rica ederim. Biz oyun oynayacağız. Ben bugün kırmızıyla oynamak istiyorum.
Ben bunu.
Başta bir kırmızıyla.
Emin'le beyaz oynasın.
Evet, Emin'le beyazla. Evet, şimdi ne yapacaksınız?
Ben bir gül yapacağım.
Emine de yardımcı ol kızım.
Tamam, onu açalım.
Emin de yapacak. Evet, Emin de açtı. Bravo Emin. Evet. Emin arkadaşlara bir Emin.
Aa, burada bir şey var.
Bir şey olmaz.
Emin. Arkadaşlara bir merhaba de bakayım. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba.
Bay bay yap oradan. Bay bay. Merhaba derken bay bay.
Baba.
Aferin benim oğluma.
Bay bay abi.
Evet, şimdi Emin hamuru hazırlıyor.
Baba.
Ben de yapıyorum.
Güldünya da hamuru hazırlıyor.
Emin merdaneyle açıyor. Bu bizim fırınımız. Üstünde şekilleri pişireceğiz. Bunlar bizim şekillerimiz.
Evet.
Sonra bu da bizim merdanemiz. Burada da bir tane şekil var. Böyle çizgi çizgi yapıyor. Biz bunu da kullanıyoruz.
Bakın.
Evet, çizgi çizgi oluyor. Hadi başlayalım.
Yani biz bugün evde kaldık.
Evet.
Günümüzü de eğlenceyle, oyunlarla.
Sonra Merve de buraya geldi. Şimdi onu götürdüm.
Evet, Merve aşağı indi.
Evet.
Merve bugün gelmişti. Evde kalalım, sağlıklı olalım.
Evet.
Aferin benim Emin'ime.
Bunu yaptım.
<laughs>
Evet, şu an Emin ne yapıyor? Evet, Emin'i yakından izleyelim. Emin ne yapıyorsun?
Ben.
Bir şekil yapacak Emin.
Evet.
Şekiller burada.
Evet.
Ben bir
Bir el şekli yapacak Emin. Evet Güldünya Hanım, sen ne yapacaksın canım?
bakalım bu kesiyor mu? Evet, kesiyor. Ben bir gül yapacağım.
Güldünya da bir tane gül yapacak. Evet, şekilleri tek tek sıraya katın, orada şekillendirin.
Tamam.
Güldünya biraz Emin'e yardımcı ol canım.
Dur, yardımcı.
Ben yapabilirim ama.
Aferin.
Aa, köşeye kat Emin, köşeye kat.
Nereye kat? Bunun üstüne kat.
Yok yok, oraya sergiye, oraya oraya.
Nereye?
Yaptığınız yere oraya.
Bunun üstüne.
Tepsinin içine, tepsinin içine, evet.
Buraya.
Aferin Emin.
Hayır hayır, buraya bakalım.
Emin.
Ama önce pişmesi lazım.
Tamam tamam. Emin ilk sergisini yaptı.
Pişsin sonra
El şekli çıkardı.
Bir tane daha yapacağım.
bu böyle mesela. Bu böyle.
İlk el şeklini çıkardı. Helal olsun Emin'e.
Bir tane daha yapacağım.
Evet. Önce bir düzeltecek Emin.
Bu sefer yıldız yapayım.
Tamam. Ben büyük yıldız yapmayacağım.
Bu sefer yıldız yapacak Emin bir tane de.
Küçük yıldız var.
Evet.
Şimdi ben çok güzel gül yapmayı biliyorum ya.
Evet, Emin düzeltiyor şu an.
Bu sefer olur mu bilmiyorum çünkü yamuk kestim. Olsun. Yani
Evet, Emin düzeltti. Şimdi yıldızı bastıracak.
yamuk derken dikdörtgen kestim. Yardımcı olayım mı Emin?
Hayır.
Ters bastırmışsın sen. Şöyle bastırmayacaktın. Böyle bastıracaktın. Ters bastırmışsın ama olsun, bir şey olmaz. Bu da olur.
Evet.
Böyle de olur. Hadi açalım.
Aç bakalım.
Ay düştü.
Oy. Düştü. <laughs>
Olsun. Ah.
Evet, Emin bir tane de yıldız yaptı.
Böyle farklı bir yıldız.
Çok güzel bir yıldız yaptı Emin. Bir de öbür türlü yapsın Güldünya.
Hayır.
Yapmayacak mısın öbür türlü?
Evet, bir de öbür türlü yap Emin.
Yapacağım da.
Benim gülüm çok güzel olacak bence.
Evet arkadaşlar, şu an Güldünya ilk gülünü yapacak.
Ben bunu oynamayacağım. Sen, ben.
Tamam, beyazı toparla o zaman.
Dur, beyazı topla, beyazı topla oğlum, beyazı topla, kutusuna kat.
Al sen topla.
Hepsini topla, kutusuna kat.
Yardımcı olayım o zaman.
Hepsini beyaz bırakma Güldünya, aferin.
Şurada da kalmış.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bye bye.
Aferin Emin'ime. Akıllı Emin. Evet, beyazı topladık.
Bu tabii bunları toplamayacağız.
Onları toplamayacaksınız.
Çünkü onlar şekil.
Evet.
Benim gülüm bu sefer olmadı.
Oldu oldu. Niye kızım olmadı? Sen de hep olmadı diyorsun.
Denerim tekrar olsun.
Hayır, çok güzel oldu.
Çünkü ben çok yaptım. Her zamanki gibi olmadı. Çok düz yapamamışım.
Bu sefer daha güzel oldu.
Hayır, çok düz yapamamışım.
Ben
Bak.
Bak çok güzel oldu.
yıldız yapacağım ben.
Aa!
Çok düz yapamadım. Bir daha deneyeyim.
Gerçek gül gibi oldu bebeğim. Hah, şimdi sıkıştır kenarlarını alttan. Hah.
Hı?
Aa, çok güzel oldu bebeğim.
Buna da böyle sap yapacağım.
Evet.
Hı.
Emin de yıldız yapıyor. Öyle değil de Emin abla dedi.
Şu, evet böyle değil. Böyle yapacaksın.
Evet. Bastır Emin. Aferin oğluma. Biraz daha bastır.
Bunu böyle tutayım.
Oldu.
Evet. Çıkart bakayım ablası.
Kasaba.
Tamam. Bastıralım böyle. Hop.
Bak kat bakayım şimdi.
Minnacık.
Evet. Emin bir tane yıldız daha yaptı.
Minnacık.
Çok güzel.
Koparttım. Bir şey olmaz.
Aferin benim Emin'ime.
Ben gül yapacağım.
Bir de el yapacak Emin şimdi. Önce merdaneyle düzelt oğlum. Önce bir yap.
Ben çok güzel yapıyorum.
Ben de. Olmuyor bu ya.
Benim gülümün yaprakları da var.
Olur olur. Evet. Çok güzel.
Bakın.
Şimdi getir bakayım kızım. Aa, çok güzel oldu gül.
Evet.
Bir de gülü dönder bu tarafa baksın kızım. Bu tarafa, benden tarafa baksın. Ha. Yaprakları da
Bu sefer farklı oldu. İlk günkü gibi değil. İlk yaptığım gibi.
çok çok güzel oldu kızım. Ben buradan bakıyorum bak. Eline sağlık.
Şimdi de ben yeşille oynamak istiyorum.
Ben de
Emin sen yine ters katmışsın.
Evet.
Bak böyle katacaksın.
Evet Emin.
Güzel böyle yardımcı olayım. Bastır şimdi.
Bastır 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 oğlum.
Evet tamam. Şimdi bunu kaldır böyle. Bak böyle ters çevireceksin. Sonra bunu böyle açacaksın.
Evet. Evet.
ben ne yaptım arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, Emin çok güzel bir el yaptı.
Evet. Çıkart.
Bakın.
Evet, bir el daha yaptı Emin.
Yıldız yaptım, ay yaptım.
Evet, iki el, iki yıldız. Bir büyük yıldız, bir küçük yıldız.
Bir de gül.
Bir tane de Güldünya Hanım bir gül yaptı.
Ben de yeşil şimdi oynayacağım.
Adına yakışır gibi güzel bir gül yaptı. Canımsın Güldünya.
Şimdi dünya yapacağım.
Ben de şimdi bunu oynayacağım.
Şimdi de dünya yapacağım. Gül dünya.
Tamam, şimdi de Güldünya dünya yapacak.
Yarın.
Bir tane gül, sonra bir tane dünya, gül dünya.
Ama
Emin ben maviyi alabilir miyim?
ben bunu da oynayacağım.
Tamam.
Tamam, ayağını oradan çıkart oğlum. Ayağını oradan çıkart.
Evet oradan çıkar öyle. Heh.
Evet, düzgün otur şimdi oğlum.
Bak benim gibi böyle yapman lazım. Ezan okuyun.
Ezan da okudu Emin. Aferin benim oğluma.
Şimdi alayım.
Baba ben böyle çıkarttım, baktım gitti.
<laughs>
Aziz Allah ya şefaat ya Resulullah.
Şefaat ya Resulallah.
Aferin benim oğluma.
Benim çok güzel bir fikrim var.
Baba. Baba.
Tamam, bekle alacağım. Ben
Evet, şimdi Güldünya bir kapak yaptı.
dünya yapacağım.
Dünya yapacak Güldünya.
Tamam, onu sen al. Ben kendim bir tane yaparım.
Evet, Güldünya bir tane dünya yaptı.
Ama öyle değil. Ben öyle yapmayacaktım.
Tam başka şekil yapalım.
Emin bunu alabilir miyim?
Hayır, ben olarak.
Evet, o başka bir tane yap.
Tamam, oraya kat. Ben bir tane daha yaparım.
Baba.
Hadi sen oynasana.
Emin sen de başka bir şey yap.
Sarı bir yıldız yap. Sarı, hiç sarı yıldız yapmadım.
Ahtapotu kim yapacak?
Yaptım.
Ha şey, bu deniz yıldızı. Büyük deniz yıldızı.
Evet, büyük deniz yıldızı.
Önce dünya yapayım, ben onu yaparım.
Ben de onu yapalım.
Evet, Emin de yapabilir. Ama onu yapmak biraz zor. İşte bir tane daha ama bu benim. Maviyi böyle katalım. Bir tane yeşil alacağım bir parça. Bu biraz zor çıkar. Sonra biraz kahverengi alacağım. Ama bunları böyle bastırarak yapıştırmayacağım. Sadece üstüne katacağım.
Aferin Emine.
Ben bir tane yapıyorum. Bu bizim ot ormanımız olacak. Üstüne katacağım.
Baba bunu çıkart.
Evet.
Tamam, çıkarayım. Yine ters katmışsın Emin ya. Ne oldu?
Soba yanıyor.
Evet.
Evet, sabah yani bu.
Sobamızı da yaktık.
Emin geliyor ve hayır. Olsun. Yamuk çıktı. Bakın nasıl oldu. Çok tuhaf oldu.
Çok güzel olmuş.
Bu roket gibi oldu böyle.
Çok güzel yapmış Emin.
Huyuu. Bunu da katalım.
Aferin.
Aslında Emin'in suçu yok. Ben yamuk yaptım.
Emin çok güzel yapmış.
Bir buraya kalktı.
O öyle. Şöyle.
Evet Güldünya, son yapacağın şeyi de yap.
Evet.
Çekimimizi sona erdireceğiz.
Evet.
Baba bakın bana.
Bakıyorsun. Sana Emin bakıyoruz.
Kahverengi biraz alacağım. Bunun kapağını kapatalım. Biraz kahverengi alacağım. Bu da bizim dağlarımız olacak. Biraz büyük oldu.
Bakın ben ne yaptım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ben ne yaptım arkadaşlar.
Benim dünyam oldu.
Emin bir kapak yaptı.
Evet, kabak yaptım ben. Ben büyük
Ben bir tane dünya da yaptım.
Evet, Gül Dünya bir tane dünya yaptı.
Ben de don.
Sizce bu ne anlama geliyor? Gül, bir de dünya.
Evet, Gül, Gül Dünya.
Benim adım. Aa, koptu.
Ama ben dünya yapmak istiyorum.
Gül Dünya.
Birlikte yapalım.
Kendi ismine yakışır bir şekilde Gül Dünya Hanım.
Ama ben de dünya yapmak istiyorum.
Evet, bir şey diye demek istiyorsanız deyin. Evet, sun Gül Dünya, ne yaptınız hepsini tek tek say.
Yapalım. Hadi bakalım sayalım, bunlar pişti.
Evet.
Emin bir tane el, bir tane yıldız, bir tane daha yıldız, bir tane daha böyle bir yuvarlak şekil. Sonra bir tane daire yaptım ben. Böyle roket yaptı Emin. Ben dünya yaptım, gül yaptım. Bu kadar.
Evet Emin, sen ne yaptın söyle bakayım oğlum.
Ama bundan söylemedim.
Emin sen ne yaptın?
Evet, şimdi sen ne yaptın Emin burada?
Emin sen ne yaptın söyle bakayım oğlum. Göster.
Bunu yaptım.
O ne?
Bu daire.
Daire.
Aferin, öbürü. Başka ne yaptın?
Bunu.
O ne? O ne? O ne?
Bu bir el.
El.
Bu ne?
Bu roket.
Bu el.
Yuu. O gül.
Bu.
Gül.
Ben istiyorum.
Evet, tek tek söyle, sen ne yaptın Emin? Bana tek tek anlatır mısın oğlum?
Elini getir. Bu bir el. Bir tane daha el. Bir tane yıldız. <laughs> Sonra bir tane daire.
Evet.
Bir tane daha yıldız.
Evet, tek tek say bakayım Emin.
Bir tane roket.
<laughs>
Bu kadar.
Evet, say bakayım Emin.
Bir tane daha geldi.
Başka.
Tamam, sen onları say bakayım Emin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Adlarını söyle. Hayır, adını söyle. Bu bir gel. Daire. Yıldız. Roket. El. Yıldız. El.
Evet Emin, say bakayım.
Hadi işte.
Ha, dur. Hadi bir daha söyle.
Emin say bakayım. Tek tek kat oraya bakayım. Say bakayım Emin.
Hadi bir daha söyle Emin.
1, 2, 3, 4, 5.
Tamam, ne yaptın? Ne yaptın say bakayım. El yaptı benim oğlum.
Adını söyle.
Kat oraya. Say bakayım, kat bakayım el oraya Emin. El yaptı Emin, el yaptı. Kat oraya eli. El. Tek tek say bakayım. Ne o? El. Evet.
Bir tane daha.
Aferin. Evet. Yıldız. Bir yıldız daha. Say oğlum. Bir de daire.
Adını söyle. Bir de roket.
Roket.
Bay bay arkadaşlar.
Evet.
Bye bye.
Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bakalım. Bye bye.
Sağlıkla kalın.
Bye bye.
Evet, Emin de bay bay dedi. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.